Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir şey oynayacağız. Roblox oynayacağız. Yorumlarda şey gelmediği için arkadaşlar, böyle arkadaşlar neydi? Başka oyun isteği falan gelmediği için arkadaşlar oyun mesela siz istemiyorsunuz başka oyun, mesela siz bunlarda bu Roblox oyundan sıkılırsanız ben ne yapacağım yani abone ve like'ı. Arkadaşlar bugün size bir sürprizim var. Bu videonun devamını yani buna benzeyen bir tane oyun, yani oyun diyorum, buna benzeyen bir tane şey, mesela buna benzeyen daha çok video çekerim arkadaşlar. Yani buna abone olmanız ve like atmanız çok önemli. Yoksa bu videonun devamını çekemem. Arkadaşlar şimdi yani benim bu oyundan çıkmam lazım olacak. Tam da şöyle. Arkadaşlar şimdi size sürprizim tam da bu. Bu tatlı şeyi size göstermek istedim. Evet arkadaşlar. Yoksa size mesela hamsterımı, balığımı, diğer köpeğimi falan daha gösterebilirim. Bu şey için çok uğraştım arkadaşlar. Ben de zaten bu oyunu oynuyorum. Çünkü bu oyunu ben bu aralar çok oynuyorum arkadaşlar. Yani bu oyun güzel bir oyun olduğu için. Arkadaşlar bir de mesela sevmediğiniz böyle yüzümde falan sevmediğiniz bir yer olduğu zaman yorumlarda yazabilirsiniz. Mesela yüzümde, kıyafetimde falan. Ama yüzümde değil yani kıyafetimde yani. Öyle. Arkadaşlar ya arkadaşlar bu değil miydi? Evet arkadaşlar ben de bunun kafasına attım. Kaçıyorum ve saklanıyorum arkadaşlar.
Haha. Aa, bu Sopoko arkadaşım gelmiş. Sopoko diye bir arkadaşım var benim. Benden girmiş Sopoko.
We gonna party like it's 2020. I'ma spend my rent checking all my money. I gotta get it while I can, 'cause you know I got work in the morning. So
Yine bu arkadaş kazanmış. Ya ben Sopoko kazansın istiyorum. Sopoko çünkü benim arkadaşım. Ama şu an yayında değil. Dada. Evet arkadaşlar, tam buradaymış. Zıplıyorum, ta oraya kadar zıplamıyorum. Ha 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 ha. Kandırdım sizi. Tam aslan ya. Atladım, atladım, atladım. Ta şuraya kadar atlayacağım. Tam. Tabii ki de herkesin öldüğünü düşünüyordum ama ölmedi. Aa, tam da buradaymış. Zeynep diye birisi geldi. Ama bunu da tanımıyorum tabii ki. Herkese arkadaşlık isteğimi atayım ki. Evet arkadaşlar. Şimdi ben kazanacağım. Bunu sizin için kazanacağım arkadaşlar. Aa arkadaşlar, bu hep doğru şeye gidiyor. Belki şey olabilir. Şu miyav kediye gidelim. İşte ayıcık. Ay çok tatlı ayıcık. Ayıcık. Ya kurtmuş. Kurt nerede? Kurtçuk ya. Öldüm arkadaşlar. Şu an şu kız kazandı. Zeynep. Ay yanlış kızı yaptım. Zeynep diye bir kız. Aa, şunu da sileyim. Of. Arkadaşlar ve karpuza geldim. Meyvelerde hep ben ölüyorum normalde ama kazanabiliyorum. Ben her şeyde kazanıyorum da normalde hiçbir farkı yok. Ve tam Da ya. Evet. Şu terliğim düştü. Evet. Tam da yanımda elma varmış. Hepsi kartopu kafa oldu. Çilek lütfen bak çilek. Ya. Ama ben çilek çok seviyorum. Limon neden? Ya. Ya ama aynısı limon işte. Allah Allah. Merhaba Noel Baba çocuk. Çocuk. Çocuk dedim yanlışlıkla. Ay. Merhaba Noel Baba Bey. Bey mi? Bey dedim. Zaten yaşlandı. Değil mi Noel Babacığım? Sen yaşlandın değil mi Noel Baba? Çok güzel bir Noel Baba aslında da. Geyik şu an genç olarak. Hadi beni taşı geyik. Taşı. Arkadaşlar şimdi ben bunun üstünde zıplayacağım. Ve kartopu kafa yapacağım bunu. Tam da şunu yok şunu. Şunu yapacağım. Önlü olan kişi. Haha ya. Ya bunlar ne yapıyor bana? Siz bunları alıyorum. Almıyorum. Aldım mı? Yok almadım. Oh be almamışım. Alsaydım bütün Robux'larım boşa gitmişti. Unicorn. Fluffy kuzu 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 kuzu. Jolly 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 jolly. Sen jollysin. Bu da jolly. Tamam. Hadi jolly ile oynuyoruz. Tam da şurada ve yakaladım. Bu da bir tohumcuk sanırım. Bezelye. Bezelye bu sanırım. Yok değil. Balkabağı. Balkabağı hayır. Düşecektim. Hey bunlar beni şey yapıyor. Benim slime'ım, jölem değil. Yani. Ay nerede bu? Ya üf. Arkadaşlar siz de şunu yaptınız mı? Tam da şunu. Çizebilecek miyim bakalım. Ay. Şuradan bir renk seçeyim. Tabii ki de pembe. Çok da pembe değil. Açık pembe en sevdiğim. İşte şu. Aa, dur yanlış yaptım. Durun. Yanlış yaptım. Aa, Evet, yaptınız değil mi arkadaşlar? Ya! Buna dalmışım ya. Hep ölmekten artık sıkıldım. Alıyorum arkadaşlar ve almadım. Almış mıyım? Yok, almamışım. Yok be. Şunu. Ay, kedi çok tatlıymış. Bunu da almak istedim. Yok ya, unicorn da çok tatlı. Bu ne? Domuzcuk. Sünger Baba asla almam. Bunu asla almam. Bunu asla almam. Ama şunları alıyorum. Bunlar çok tatlı. Bunlar çok tatlı. Her şey çok tatlı. Bunları insanları gıcık etmek için alabiliyorum. Da da di da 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 da. Ha ha ha. Kaç kaç kaç. Ya bu hemen gitti. Yanam cimri cimri.com. Cimri cimri. Ha, kuş. Evet. Evet. Şu an ne? Ay, ben burayı nereye bu neymiş? Aa, fotoğraf çektim. Evet. Yok, şunu alayım. Tam şuradaki yok değil. Rolex. Rolex 77. Buna kartopu atacağım Rolex 77. Tam da o şu. Aa, göremediyseniz şuradaki. Ay, şunun için şöyle alayım. Tam da şu. Arkadaşlar geldim sonunda. Of. Ölüyordum. Nar. Yok. Üzüm. Üzüm çok severim.
Evet, yapıyorum, yapıyorum. Çilek. Çok severim. Kiraz da çok severim. Çilek de. Şu çok güzel bir lemon. Bu. Kiviyi nereden bulacağım ben şimdi? Öf ya. Şimdi de bitirmek mi zorundayım? Evet arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Arkadaşlar yine söylüyorum, abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı değil. Yani onu yapabilirsiniz ama arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ama like ve abone yoksa tatam köpekler, kediler ve hamsterler, balıklar, her şey olacak. Sizi çok seviyorum. İşte size tam da şunu gönderiyorum. İşte çok güzel oldu. Arkadaşlar bay bay. Zaten bana da kartop attılar. Bay bay demek oluyor bu. Bay bay. Sizi çok öpüyorum. Bay bay. Bay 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 bay.